Dil ne bilir şekeri şerbeti aldığın lezzeti Baldan mı sandın? Ne arı, ne de ağaç verir nimeti Elmayı, narı daldan mı sandın? Baharı gönderir, al gelin gibi Bir hazine ki görünmez gibi O cemildir, cemal onun tecellisi Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördün göremedin göz onun. Bildin bilemedin öz onun. Dedim diyemedim söz onun kelamı dudaktan dilden mi sandın O dilerse azlar çok olur O dilerse varlar yok olur O dilerse açlar tok olur Toklu paradan puldan mı sandın İbrahim duada Nemrut'un ateşinde Ateşler gülzar olur Türlü eser içinde Oğul razı Kurbandır babasının peşinde Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın Zulmün kucağında Musa'lar Açılır bahr-ı ahmer Küffarı var Sükut edince esbab Bıldırcın yar Yoksa Nusret'in Ebabil'den mi sandın Kah gülersin Kah dil göz gözyaşına Gün olur tuz bulamazsın aşına Dün bugün ne geldiyse başına Eden odur Eyleyen o Kuldan mı sandın Ateşi söndürdün Suyunda kaldın Sütünü içtin de Koyunda kaldın Dünyayı evlattan Maldan mı sandın Bülbülün sarını. Gülden mi sandın? Onun sanatı varlığın akışında Onun şefkati ananın gözyaşında Onun rahmeti suyun akışında Suyu pınardan Gölden mi sandın? Ellerin titrer fer kesilir gözle Kapılırsın pek amansız bir derde Maraz, musibet, ancak bir perde Kul eceli Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın ateşi tartar Rahmete bakarsın ümidi artar Kurtar beni Allah'ım kurtar Gönül necati amelden mi sandın? Ey gönül sen kurtuluşu amelinden mi sandın? Amelinden mi sandın? Sandın?